Herkese merhaba. İlim iki bin on yedi iki bin on sekiz mezunumuz ve ODTÜ Elektrik Elektronik son sınıf öğrencisi. Ee, onun başarı hikayesi sizin de öğrenmenizi istedim. Sen önce bir kendini tanıt arkadaşlarına.
Merhaba, ben İlim. Soyadım Çelebioğlu. Şu an ODTÜ'de elektrik elektronik mühendisliği okuyorum. Dördüncü sınıfım. Ee, aynı zamanda dört sıfır ortalamayla şu an bu bölümün birincisiyim. Bir arkadaşım daha var benimle birlikte. Ee, aynı şu an okulumuzun bünyesi içerisinde çeşitli araştırma gruplarında e, çalışmalarımı sürdürüyorum. Ee, bu kadar.
İlim aynı zamanda ikinci sınıftan beri para da kazanıyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama o maaş alma kısmını daha çok erken yaşta fazlasıyla yazılım dili öğrenip çeşitli şirketlere zaten yazılım dili öğrenince başvurunca kabul ediyorlar bizim okulda. O şekilde e, olmuştu o maaş alma dönemim.
Hı hı.
Şu an maaş yerine burs alıyorum. Araştırma grubunda bursiyer olarak çalışıyorum.
Hı hı. Araştırma konunuz nedir?
Onu anlatamam.
<laughs> Evet, gizli bilgi.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki.
Şimdi şöyle, ben liseyi böyle çalışma prensibim olarak ikiye böleceğim. dokuz on on birinci sınıf ve on ikinci sınıf olmak üzere. dokuz on on birinci sınıfta yani şimdi çalıştım desem yalan olacak. Hiç çalışmadım. <laughs> E, normal e, lise hayatımda o çocukluğumu yaşamak istiyordum. Sınavdan bir gün önce böyle bir kitap açıp bakıyordum. O şekilde hayatımı sürdürüyordum ki notlarım yüksek miydi? Değildi. Yani benim edebiyatta falan en yüksek notum elli falandır herhalde.
<laughs> O zaman dokuz on on bir ortalama?
<laughs> Yok iyi. Matematik falan sürekli yükseltiyordu da hani edebiyat, dil anlatım o ikisi beni çok, tarihe ilgim vardı.
Ha. Aşağı Hı.
Tarih e, yine iyi geliyordu o yüzden. Coğrafyayı babam çocukken böyle bana atlaslar veriyordu. Onları okuyordum. Oradan biliyorum. Ama matematikle şeyi, fiz- fen derslerini seviyordum ya.
Hı hı.
O yüzden onları derste dinliyordum. Aklımda kalıyordu.
Onlar seni yukarı çekiyor.
Evet, onlar beni yukarı çekiyordu. on ikinci sınıfta zaten bütün lisede planım oydu. Hani on ikinci sınıfta ben doğru düzgün çalışmaya başlayacağım dedim. Her derse çalışacağım dedim. Ee, on ikinci sınıfın başında böyle şimdi matematik netlerim falan yine kırk geliyordu. Zaten üniversite sınavında kırk geldi. O artmadı da. Ha, Türkçe netim neyse de bütün sene çalıştım. En sonunda T Y T'de o geldi. Yani bir sene çalışmamla bende hiçbir değişiklik olmadı. O yüzden çok iyi bir örnek olmayacağım.
Ha, Türkçe'de.
Evet. E, ama fen derslerinde netlerim çalışarak gerçekten yükseldi.
Art.
Özellikle kimya ve biyolojide. Çünkü kimya ve biyoloji böyle benim çok sevdiğim ama çok ilgi alanım olduğu bir alan değil. Fizikte çünkü olimpiyata katılmıştım. Türkiye'de ilk ona falan girmiştim. Ama fakat bu şeyde aynısı yaşanmadı yani. Kimya ve biyolojide bu ilgim yoktu.
Kimya ve
Onlara gerçekten sıkı böyle her gün giderdim çalışırdım.
E, dershanede okulda ne öğrendiysem zaten kimyanın en önemli konuları genelde on ikinci sınıfta organik kimya vesaire oldu. Organik kimyayı, biyolojide de böyle bitki biyolojisiydi sanırım on ikinci sınıf konusu. Onları böyle her gün eve giderdim. Tek tek tekrar ederdim.
Kontrol et.
Böyle üzerine giderdim. Bir tane dershanede benimle çok ilgilenen bir hoca vardı. Salih Hoca, ona da buradan selam yolluyorum. Salih Hocam beni ne özel ilgilenirdi. Ne yapmam gerektiğini falan, şu soruları çöz, bu netlerin artsın falan filan diye. E, sene sonunda o ilgiyi falan e, benimle çok çalışma, böyle ilginç bir dönemim oldu. Şimdi ilk başta sevgilim vardı, normal bir dönemdi. <laughs> O dönemde günde üç yüz soru vesaire çözüyordum. Sonra ayrıldım, üç ay hiç soru çözmedim. Sonra <laughs> evet, yani o dönem yaşam, yaşanmasaydı daha iyiydi gerçekten.
O dönemi birlikte yaşadık.
Sonra en son e, Haziran'a doğru ben dershane sınavında ikinci oldum bir kere. Sonra ben orada hep birinci oluyordum bu arada. Ondan ikinci olunca böyle bir şey oldu, bir silkelenme gereği duydum. Ondan sonra günde yedi yüz sekiz yüz soru çözmeye başladım böyle.
Hangi ayda oldu bu?
Haziran.
E siz ne zaman giriyorsunuz?
Bizimki Temmuz'un ikisinde falandı, biraz geç oldu.
Hı.
Orada netlerim çok yükseldi. Yani gerçekten en son T Y T'de böyle yüz on yedi falan yapmışlığım olmuştu. Ama sonra yine yapamadım. <laughs> T Y T'de, ben T Y T'de en son, ya zaten benim toplam yirmi yanlışım var iki sınavda. Onu T Y T Türkçe, onu da T Y T Sosyal. <laughs> Diğer hiçbir derste hiçbir yanlışım yok. Şey, yani te, ben felsefeyle dinden eksi bir yirmi beş net yaptım. <laughs> Yani, yani başardım bir şekilde, bilmiyorum. T Y T sonucunda on binlerde gelmişti. A Y T'de işte bin küsür bir yere getirdi.
Evet, bin küsür.
Sonra buraya geldim.
Evet. İkinci sınıftan beri bölüm birincisisin.
Yok, hep bölüm bilgisi.
Birden beri.
Evet.
Aha.
Böyle ilginiz alanınızın olduğu bir bölüm olması çok önemli. Ben fiziği falan çok seviyordum.
Evet.
Bizim bölüm matematiği de çok seviyorum. Bizim bölüm zaten fizik ve matematikten başka hiçbir şey olmadığını sandım.
Evet.
<laughs> Ama araştırma gruplarına girince öyle olmadığını öğrendiğim bir bölüm oldu.
Ne varmış mesela farklı?
Kimya ve kuantum mat- materyal bilgisi falan çok var gerçekten.
Kimya hangi kısmı?
No, materyal bilgileri.
Atom kimyası mı?
Evet, yani şey, e, bile, aslında bileşik kimyası değil. Yani hangi atomlar nasıl bir structure oluşturuyor veya işte yapı, özür dilerim İngilizce kelime kullandığım için, nasıl bir nasıl bir elektriksel tepki verir.
Ha.
İlk daha çok yarı iletken mekanizması diyebilirim.
Ha, evet.
İşte kuantum fiziği çok işin içine girdi. Ama bunlar tabii daha yüksek seviyelerinde. Normal bölüm derslerinde bunlar çok olmuyor.
Hı hı.
Semiconductor diye bir dersimiz var, o hariç.
Yarı iletkenler.
Evet, yarı iletkenler dersi. Ee, o ilgi alanım olduğu için açıkçası çalışmakta hani şey zorlanmıyorum. Yani şey demeyeceğim, bölümde hiç çalışmıyorum falan değil. Ben bölümde gerçekten öyle böyle çalışmıyorum yani.
Evet. Ama sevdiği için o ona zul değil, zevk geliyor.
Zor, evet, zevkli geliyor bana. Yani hoşuma gidiyor. Yani üniversite sınavında çalışmak yani bunun yanında çok <laughs> kolay bir şey gerçekten.
Hı hı.
Zorluklarını da bire yüz olarak e, derecelendirebilirim.
Derecelendir.
Ya kendi fikrim o açıkçası.
Hı hı. Peki bu dönem içinde ben seni hatırlıyorum birinci sınıftayken rugby takımındaydın.
Evet.
Sonra ne oldu?
Sonra bölüm oldu. <laughs> Evet yani çok ağır gelmeye başladı.
Yalan oldu <laughs> rugby.
Özellikle bizim ikinci sınıf çok sert vuruyor ki bana zaten birinci sınıf da şey gelmişti, çok zor gelmişti. Birinci sınıfı kendi açına dokuzuncu sınıf gibi düşünebilirsiniz. Aslında dersler aşırı zor değil ama böyle yeni bir liseden üniversite gibi bir sisteme geçince, bir de o üniversite ODTÜ olunca, ODTÜ'nün sınavları aşırı zordur bu arada. Ee, olunca çok çok çarpmıştı beni ilk girdiğimde.
Buna rağmen bölüm birincisi.
Ya şey, sınavlardan yüksek alabiliyordum fakat hani o çalışma temposu ve hocaların evet hocaların davranışları da diğer tabii lise hocalarına <laughs> benzemiyor.
Ha, alışık olmadığım bir şey.
İşte asistanlar vesaire, yeni bir kimlik seviyesi sonuçta, öğretim üyesi seviyesi.
Sen bir yetişkinsin çünkü burada artık.
Evet. Orada çocuk gibi bakmadıkları için de birazcık değişik gelmişti. Ondan sonra ikinci sınıfta da tam okula alıştım dedim. Dersler çok zor oldu. <laughs> İşte üçte de ama artık alıştım yani, üçte şey oldu. Dersin, ders hala zor farkındayım da insan sürekli aynı tempoda yaşayınca alışıyor.
Evet, oturmuş oluyor. O zaman şu an e, sportif bir aktivite kalmadı.
Evet. Yok yani son iki yılda yirmi beş kilo almamdan da çok belli algılanabilir.
<laughs> Evet. Ama şey, e, bence o olabilirdi de belki birincilikler olmazdı.
Evet, yok.
Yapabilirdin sonuçta.
Yapabilirdim. Ee, daha düşük bir ortalama olurdu.
Neyin öncelikli olduğuna karar verdin?
Ya ben evet ben ortalamayı tercih ettim.
Belki.
Çok gerekli mi? Ben akademik bir e, kariyer istiyorum.
Kariyer.
O yüzden önemli bence benim açımdan ama aşırı böyle önemli, aman aman olmazsa olmaz bir şey de değil tabii.
Hı hı, senin için önemli.
Onun da farkındayım.
Evet. Normalde bir şirket filan düşünen birisi için o kadar.
Yok, çok anlamlı bir şey değil.
Ama gene de onlar da sanki eleman alırken bakıyorlar mı ortalamaya?
Ya tabii ki de kötü bir şey değil. Ama hani şey, insan kendini geliştirmesi de lazım. Yani sonuçta bize okulda günümüz dünya teknolojilerinin çoğu öğretilmiyor yani. E, haklı olarak zaten öğretilmemesi de normal.
Tabii.
Biz burada teorik eğitim alıyoruz. Hem o hani belirli şeyler, nasıl desem, lablarda vesaire belirli veya derslerimizde teknolojik işte arayüzler, uygulamalar vesaireler kullanıyoruz konuyla ilgili. Fakat hani mesela piyasada on, o uygulamadan yirmi farklı çeşit var vesaire. O yüzden her şeyi bilmiyoruz.
Hı
Bir, az bir sürü kod dili var mesela. O bilgisayar mühendisliği ilgili daha çok da.
hı.
Yani oradan daha popüler bir örnek vereyim. Bir sürü yazılım dili var vesaire ama hepsinin kullanım alanı değişebiliyor. O yüzden böyle insanın bunları böyle kendi vak- vakit ayırıp öğrenmesi bence daha önemli iş bulma açısından.
Hı hı. Evet.
Ortalama güzel bir şey gibi.
Etiket gibi sadece. <laughs>
Evet. Kariyer planlamanda etken olan şey neydi? Yani neden bir şirkete gireyim, yurt dışına gideyim gibi değil de e, akademik bir kariyer olsun istedim.
Ya şey, evet o güzel bir soru. Ben şey gördüm böyle iş dünyasında falan birazcık çalışınca bir tane patron oluyor. O patronun verdiği bir iş oluyor ve o işin dışında hani kimse sizden böyle bir yaratıcılık vesaire beklemiyor. Hani ki normal tabii şirketin kazanç yapması lazım. Şirket kazanç yapması için de o işin yapılması gerekiyor. Ben şimdi onu istemiyorum. Ben böyle kendi laboratuvarım olsun, böyle orada araştırma yapayım, böyle gerçekten kendi istediğim ve geliştirmek istediğim bir alanda çalışmalarım olsun, makale yazayım. E, ben açıkçası o işi eğlenceli buluyorum.
Hı hı.
Yani bir de matematik falan orada işin içine giriyor. Simülasyonlar falan giriyor.
Hı hı.
Ben o, o yönde hoşuma gittiği için o yönde gitmek istedim.
Peki bunun e, böyle olduğunu ne zaman fark ettin?
Aa, ne zaman fark ettim? İlk önce şirkette çalışmak istemediğimi şirketlerde çalışınca anladım.
Kaçıncı sınıftın o zaman? Bir, iki?
İki. İkinin sonuna doğru.
İki.
İkinin sonuna doğru anladım.
Hı hı.
Gerçi bir yerde staj yaptım ama orası da işte şirket gibi değildi. Orası gerçekten ya da şirketti de benim için şirket gibi değildi. Orada bana çok güzel davrandılar.
Hı hı.
Ee, ve çok serbesttim. Bana şu, direkt bir proje vermişlerdi. Zaten bir araştırma grubunun dolayı bir proje oluyor ve biz o proje hakkında araştırıp geliştiriyoruz, deney yapıyoruz vesaire. Orada da işte bana dediler ki sensör yapalım. İşte sıcaklık sensörü. O baştan sona stajdan farklı bir şey oldu. Ben kendim araştırdım, öğrendim, gömülü yazılımı öğrendim, Solid şey, e, SolidWorks'tan böyle kutu yapmayı falan vesaire öğrendim. I P at, a, kaçtı? I P altmış yedi miydi? altmış beş pardon. I P altmış yedi kutu yapmıştım. Ee, çok farklı böyle deneyimler olunca o benim için şirket çalışması gibi olmadı. Ama onun dışında çalıştığım bütün şirketlerde böyle bir spesifik görev var ve o görevi yapmadığın sürece yaptığın ilginç şeyin pek bir kıymet olmadığını gördüğüm için istemedim.
Hı. Akademik kariyer.
Akademik kariyere de burada ilk bir elektromanyetik hocamızın yanında başlamıştım. Orada çok keyif alıyordum. Aslında yapay zeka ile uğraşıyorduk. Fakat ben elektromanyetik çalışmak istemedim. Bizim bölümümüzün de böyle kendi içinde dalları var. Elektromanyetik çalışmak istemediğime karar verdim. Ben elektronik istiyordum. İşte o yüzden bu kuantum vesaire işleri birazcık oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Elektronik istiyordum. E, o nedenden e, e, o elektronik hakkında çalışan bir hocanın yanında çalışmaya başladım. Sağ olsun aldı beni gruba. İşte oradan da buradan da devam etmeyi düşünüyorum şimdi.
Peki gruptaki çalışanların şeyi nedir? Seviyesi? Hepsi öğrenci mi? Araştırma görevlisi mi?
Bunları çok konuşmayalım.
Peki.
<laughs> İşte Bu grup hakkında çok konuşmayalım.
Bunlar sır. Tamam. Ee, peki sosyal hayatını böyle hani sadece ders odaklı yaşamak eksikliğini hissediyor musun? Spor, müzik, ne bileyim başka şeyler. Çünkü ODTÜ'de bu anlamda çok geniş bir yelpaze var.
Evet.
Hem de size öyle olanaklar sunuyorlar ki hani televizyonda izlediğiniz gerçek bir sanatçı gelip burada size o işte enstrümanın mesela ya da ses anlamında dersini veriyor.
Hı hı.
Öyle imkanların oluyor.
Ya şimdi
Dolayısıyla bunların mesela yapabilsem, ay ona da ilgim var da vakit yok. Bunun eksikliğini duyuyor musun?
ya şimdi duymuyorum.
Bu tabii kişisel bir soru.
Evet.
Hani ilime ilişkin bir soru.
Çok
Belki başka birisi ikisini aynı anda götürebilir.
evet. Yapıyor, bir sürü arkadaşlarım var. Gayet vakit de buluyor. Çok böyle bu konularda hem sanat dünyası, tiyatro vesaire onları da hiç eksik etmeden hayatları yaşayan arkadaşlarım var. İkisi bir arada götürülebilir. Ben hoşlanmıyorum yani, tercih etmiyorum.
Ha, senin tercihin değil.
Evet, böyle herkesin zevk aldığı bir alan var. Hani böyle beni robot gibi görebilirsiniz <laughs> biraz da ben bundan zevk alıyorum, bilmiyorum.
Evet, kişisel bir tercih.
Evet, kişisel bir tercih. Ee, ama okulda çok imkan var yani. Ben yapmıyorum.
Evet.
O yüzden eksikliğini hissetmiyorum. E, kimse de eksikliğini hissetmez aslında yani.
Hı.
Çünkü yapabiliyor.
Evet.
Şey, şey aslında evet yani seçmeli derslerimiz oluyor.
İhtiyaç duyduğu her şey var öğrenci.
Orada böyle işte piyano vesaire enstrüman dersleri alınabiliyormuş bildiğim kadarıyla da hani alabilene, ben alamıyorum yani.
<laughs> Senin seçimlerin ne oldu non-teknik elektiflerde?
Ya ben ne geliyorsa onu seçtim. Bir tane matematik öğretmenliğinden bir ders aldım. M S dört yüz seksen altıda böyle problem çözme becerileri bir ders.
Gene. <laughs>
Ya ama şey hani hiç alakası yok konunun. Böyle ilkokuldaki çocuğa nasıl anlatırsınız diye hatta derste çok sinir krizi de geçiriyordum.
Ha, nasıl eğitim?
Çok basit değil mi neyini anlamıyoruz diye. O yüzden hoca sağ olsun birazcık mühendis olduğum için hani hoş gördü diyelim, oradan birazcık kurtardım. Bir de bir, bir Art and Science Culture dersi almıştım. Facebook üzerinden bir dersti. İlginç bir dersti gerçek.
Facebook.
Facebook üzerinden canlı yayında işlenen bir dersti. Gmail üzerinden sınav oluyoruz yani öyle bir ders. Yani hiç gitmedim derse. Hiçbir fikrim yok ama yararlı olduğu söyleniyor dersin. Benim bir fikrim yok. Hoca sağ olsun A A verdi. <laughs> Teşekkür ederim. Yani non-teknik dersler çok verimli geçmiyor açıkçası.
Senin için öyle olmuş, evet. Tabii burada arkadaşlar Japonca, Çince ders, cello, aklınıza ne gelirse, yağ flütü hepsinin dersi, o dersin uzman sanatçısı tarafından verilen dersler var.
Evet. Alabilirseniz tabii.
Ha evet, bir de öyle bir şey var çünkü bütün okul o derslere yığılıyor.
Bir anda.
Sabahın köründe kalkıp bilgisayar başında, değil mi?
Ya on iki sıfır sıfırda açıldı diyelim ki, pardon ikide açılıyor. Seçme ders ikide açılıyor. Dakika olarak değil saniye olarak söylüyorum. Bir saniye geçti dersi yüzde iki ihtimalle alabiliyorsunuz.
Kapanıyor.
Sonra bir daha ders alamazsınız zaten. Orada bitiyor.
Kontenjan doluyor ve bitiyor.
Evet, otuz bin kişilik okulda herkesin böyle bir zorunluluğu var nantek almak gibi. O dersin kontenjanı yirmi olunca
E bir de çok talep gören bir dersse yer bulamayabiliyorsunuz.
<laughs> evet.
Tercih dönemi geldiğinde öğrenciler e, bölüme karar vermede sıkıntı yaşıyor. Bir de o bölümü hangi üniversitede okusam diye sıkıntı yaşıyor. Sana bu ikisini soracağım. Mesela neden bilgisayar değil elektrik elektronik? Neden makine değil elektrik elektronik?
Ya gerçekten tercih yaparken e, şeydi. Elektrik elektroniği daha çok istiyordum. Ama hani onu oraya yazdıran bir etken de benim girdiğim sene elektriğin puanı bilgisayardan daha yüksekti, artık tam tersi. Benim girdiğim zaman öyleydi.
Tercih e, ne kadar çoksa o kadar puanı yükseliyor galiba bölümün.
Yok işte giren en son kişiye göreydi. O zaman bilgisayara giren en son kişi iki bin, iki bin üç yüzüncüydü. Bizim bölüme giren de iki bin iki yüzüncüymüş bir önceki sene.
Hı hı.
Ben de ondan zaten elektroniği daha çok istiyorum dedim. Bahane de buldum kendime ama bilgisayara geçeceğini de biliyordum yani. O yüzden elektroniği yazdım. Sonra bilgisayarı yazdım. Sonra makineyi yazdım. Bir de havacılığı yazdım. Başka hiçbir şey yazmamıştım. Ee, o yüzden yazdım ben sadece. İşte oydu yani beni iten. Ee,
Acaba mesela bilgisayara girmiş olsan hani elektroniğe geçiş yapar mıydın? Hani çünkü burada çalıştığın alan şu an seni çok mutlu ediyor.
evet.
Bilgisayarda da aynı olur mu?
Orada da mutlu olabilirdim. Şimdi bilmiyorum. Hani yaşamadan da bilemem. <laughs>
Sonuçta ama burada aldığın dersler bilgisayar zaten kullanıyorsun. Programcılıktan sürekli söz ettin.
Evet ama onlar tabii bizden daha iyi biliyor.
Daha farklı. Hı hı.
Ya onlar farklı bir yani şey gibi böyle her zaman böyle üniversiteye girmeden önce şey olayı vardı. Ee, işte elektrik elektronik okurum, bilgisayar mühendisi evden olurum falan diye de ya bilgisayar mühendisliği bambaşka bir disiplin. Bence onlar apayrı bir şey. Yani tamam zamanında elektrik elektronikten kopmuş bir bölüm de şimdi ayrıldı, uzmanlaştı, onlar bilgisayarın mimarisini falan daha iyi biliyor.
Hı.
Biz farklı alanlarda çalışıyoruz.
Evet. Anladım.
Bilgisayarı bir yazılımcılık olarak bakmamak lazım. O başka bir olay bence.
Hı hı. Anladım.
Ya
Peki üniversite anlamında soralım. ODTÜ'de olmaktan memnun musun?
memnunum. Yani çok zor, gerçekten psikolojiyi mahveden bir okul. Yani onlar onlar öyle yani onları kabul etmek lazım. Hani ODTÜ ama gerçekten bence eğitimi iyi bir okul. Ya ben eğitiminden çok memnunum ODTÜ'nün. Hani şey bazen şey olayı oluyor hani zor ya benim kendi görüşüm böyle zor her zaman iyi değildir diyorlar da bence iyi mühendis olmak için zor şeyleri görmek gerekiyor. Çünkü okul hani öğrendiklerim belki gerçek hayatta illa işe yarıyor bu arada.
Hı hı.
Ben hep bir şekilde yaradığını gördüm. Ama Bakış açısı kazandırma açısından zor olmasının iyi olduğunu düşünüyorum. Yoksa o zorlukta gördüğüm hiçbir şey gerçekten karşıma çıkmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok böyle bütün işlemler o konunun temelini belki birazcık ilgilendiriyor ama ne kadar zor olursa o kadar bakış açısı kazandırıyor. ODTÜ'de çok zor. Ha, demiyorum ki Bilkent kolaydır. Bilkent de zor yüksek ihtimal.
Hı hı.
Ha, ben Bilkent'le ilgili sadece şey, hani geçen gün çalış şey ho- hocam söyledi, araştırma grubunun hocası. Biz yarı iletkenler diye bir ders alıyoruz.
Hı hı.
Bilkent'te bu ders seçmeliymiş.
Hı.
Bence olmamalı. Yani bu şey bizim bölümdeki bence en önemli ders.
Hı.
Yarı iletken dersi. E, Bilkent'te bu seçmeli olduğu için ve birazcık baktığımızda Bilkent kötü demiyorum bu arada. Onların da bir bildiği vardır yani.
Tabii canım.
Ya her böyle eğitim şekli bizim okuldan, ben sadece burada eğitim alıp buraya alıştığım için bu bana daha uygun geliyor.
Hı hı.
Orada belki dersler ona göre dizayn edilmiştir, onu bilmiyorum.
Dizayn edilmiştir, evet.
Hani bizimkine nazaran çok böyle inanılmaz, bizim derslerin aynısı ama çok karışık, karıştırılmış yıllara göre bir şeyleri var.
Farklı sistem. Hı.
Müfredatları var. O yüzden bana ters geliyor. Onlarınki de bizimki de onlara ters geliyordur yüksek ihtimal.
Muhtemelen, evet.
Ama sonuçta herkes mühendis olur yani.
Peki şey, laboratuvar anlamında ODTÜ'nün buradaki şartlar nedir? En azından onu bilsin arkadaşlar.
Ya laboratuvarlarımız bence güzel. Tek şeyde sıkıntı yaşıyoruz. Ya bu diğer üniversitelerde nasıl bilmiyorum ama. Bizim böyle genelde okullarda sadece şey oluyor. Bitirme projesi işte dördüncü sınıfta.
Hı hı.
Ya bizim böyle her şeyi yapabileceğimiz bir tane labımız var. Bitirme projesi labı var ayrı, öğrencilere sunuluyor. Analog ve dijital elektronik için bir labımız var. Normal basit circuit dersleri için lablar vesaire var. Fakat pro, bizim her labın dönem sonu projesi de var. Yani biz toplam bir, iki, evet, beş tane proje yapıyoruz okul, yanlış bilmiyorsam.
Her yıl yapıyorsunuz o zaman bir proje. Hı hı.
Mezun olmadan önce. Şimdi o dönemlerde inanılmaz bir kalabalık oluyor lablarda ve insanlar yer bulmakta sıkıntı çekiyor. Hatta e, benim bir arkadaşım yer bulmak için sabah sekiz buçukta açılıyordu. yedi buçukta gidip sandalye çekip oturuyor bir saat falan. <laughs> Labın kapısında. Öyle bir kapasite sıkıntıları yaşıyoruz. İşte burada hemen şurada <laughs> görseniz siz görüyorsunuz işte orada power lab'lar falan var. O alan olarak çok tercih edilmediği için çok kalabalık olmuyor lablar. E, ben de daha dersini almadım. E, o yüzden bilmiyorum. E, bu sene alacağım. İşte yani her alan için özelleşmiş lablarımız var. O konuda iyi. Bu bildiğim kadarıyla Bilkent'te vesaire de böyle. E, o, o konuda yeterli buluyorum devlet üniversitesi olmasına rağmen. Ki bizim bölüm bence bizim okula göre gerçekten güzel bütçesi olan bir bölüm. Diğer bölümlere nazaran.
Ee, sizin tabii şirketlerle de ortak çalışmalarınız, projeleriniz oluyor. Oradan iş alınıyor.
Ya,
Geliştirmeniz için Ar Ge kısmında, değil mi?
oluyor sanırım. Bizim şu an için öyle bir olayımız yok da ol- olan var galiba. Ben tam bilmiyorum.
Aha, evet.
Şimdi o konuda yalan söylemeyeyim.
Ee, yani ş- e, ne deniyordu ona? Üniversite iş dünyası ortaklığı.
Ha evet. Hatta geçen gün bir tane şey ODTÜ bir proje var. Onun Ar-Ge şeyi oluyor.
Heh, evet.
Araştırma geliştirmesinde çalışıyor. Mesela dışarıda bir endüstri firması o projenin fonlarını vesaire sağlıyor gibi, evet öyle ilişkiler oluyor.
Hı hı. Evet, öyle şeyler oluyor yani. Kaynak tavsiyesi.
Hani matematik olimpiyatında çalışıyorsanız belki çözmeniz, çözseniz iyi olur. Hani öyle sorular. Hani şimdi öyle olduğu zaman onları önermek istemem. Çok kolay çözmenin de bence bir hani ihtiyacınız yoksa anlamı yok. Böyle evet, orta düzey böyle Ö S Y M'nin sorularına gerçekten yakınlığı böyle bilinen, kanıtlanmış demeyeyim de işte o tarz kitapları çözmek faydalı bence.
Evet, orta düzey.
Onun dışında böyle özel şu kaynak çok iyi, bu kaynak çok iyi. Zaten kaynakların adlarını bile hatırlamıyorum.
Evet.
İşte çoğunu. Bir tek bir Ağaç adlı bir kimya kitabı vardı.
Ağaç mı?
Evet, reklam yapmak için Ağaç organik kimya şeyi vardı. Ben onu beğeniyordum. <laughs> Onu önerebilirim. O bana çok fayda sağladı.
İlimi hatırlıyorum derslerde e, gayet ilgiliydi. Ta ki aşık olana kadar.
Evet. <laughs> Ya ben sınav sonucumu çok etkilediğini düşünmüyorum. Ben yine aynı sınav. Ben yine Türkçeden, sosyalden toplum o kadar yanlış yaparım. Böyle şey falan anlamsız buluyorum. Gerçi bu benim için kişiden kişiye bence değişiyordur.
Evet.
Hani böyle telefonunu Nokia otuz üç öne çeviriyorlar.
Evet, evet.
Hani ben onların böyle hiç on kişi bile attırmaz bence yani ileriye.
E, güzel söyledin bunu, evet.
Ya şey olmadı çünkü bende çok sosyaldim. Sosyalliğimden bir tane klasik şey vardır ya. Türkiye birincisi konuşması.
Ha.
Sosyalliğimden hiç vazgeçmedim işte. Öyle değil, gayet daha azaldı sosyalliğim ama yine bütün etrafımdaki arkadaşlarımla aynı şeyi yapınca e, birlikte mola veriyorduk. Hani o konuda böyle sosyallik sıkıntısı hiç çekmedim. Hani böyle insanlar çok çalışmayı dert ediyorsa hani zaten böyle etrafınızda güç alabileceğiniz böyle bir sıkı arkadaş grubunuz olursa, benim vardı. Hem dershanede hem okulda tamamen bütün sınıf okuldan alıyorduk.
Hı hı.
De, aynı dershaneye gidiyorduk biz.
Bu iyi bir şey mi?
İyi bir şey yani, sonuçta bu yolda <laughs> yalnız olmadığını hissettiriyor yani.
Peki şöyle mi? Ee, Senin arkadaş grubunda senin gibi hani e, iddialı ya da hedefleri olan insanlar.
Evet öyle.
Mesela gruptan birisi farklı olsa, çok da ilgilenmese, sizi biraz yoldan çekmeye çalışsa aynı şeyi söyler miydin? Ya da var mıydı grupta öyle?
Hiç öyle birisi olmadığı için şimdi bir şey diyemedim.
Evet.
Bilmiyorum, o zaman biraz tatsız olabilirdi ama hiç öyle bir arkadaşım olmadı. O yüzden ya en böyle çalışmak istemeyenimiz bile çalışıyordu.
Evet.
Biz.
Evet, sizin e, zaten o ekip herkes yerleşti ve güzel yerlere yerleşti.
Evet.
Bir sıkıntı çıkmadı yani.
Evet, o yüzden. O yüzden ben o, o konuda evet birazcık tadımı kaçırabilirdi o zaman öyle bir şey olsaydı.
Evet.
Ya da tadımı kaçırmazdı, ben fark etmezdim, ben de o yola düşerdim, onu bilmiyorum da.
O da olabilirdi tabii o ara.
Evet. Ama yaşamadım bunu. Ya, ya çok böyle şey, kendi sınırlarınızı da bilin tabii.
Evet.
Birileri <laughs> sizi yoldan çıkarmasın da.
Çalışmak, çal- çalışmanın yanında başka şeyler de yapın yani. Ben o ya şey çok zor oluyor. Hani bir aşama var. O hala o sistem devam ediyor mu bilmiyorum. Böyle konular bittiğinde, bu genelde Mart, Nisan, Mayıs o üç aydan birinde olur.
Hı hı.
Bir denemelere geçmeye yaklaşma süreci var. Şimdi çünkü konular bitmeden gerçekten deneme çözmek bence çok anlamsız. Çünkü ya bir kısımdaki soruları boş bırakıyor gibi oluyorsunuz. Bu o yüzden burada evet.
Sonuç sizi tatmin etmeyecek sonuçta.
Ya mesela TODER'in ilk sınavında şimdi biz başlıyoruz. İntegral ben biliyordum fizikten ötürü falan da şimdi bilmeyen arkadaşlarım falan vardı. Şimdi orada bilmiyor. O integral sorusu soruyorlar. Onlar integrali bilmiyor. Mezunlar biliyor oluyor. Böyle saçma sapan bir sıralama çıkıyor. Saçma sapan bir sıralama çıkınca e, çok insanların o sonuçtan ötürü moral morali bozuluyor.
Hı hı.
O yüzden ben böyle deneme döneminde böyle son denemelere doğru artık birazcık o sonuçların ciddiye alınması, böyle kafaya takılacaksa onlar takılsın yani diye düşünüyorum.
Hı hı.